Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Pass'ta ve 4 tane kutumuz var. Bunları açacağız. Ve bunlardan ne gelirse o karakterle oynamaya çalışacağız. Şimdi elması sonra alırız. Hadi ne geliyor? Atıyorum karakter mi geldik? O karakterle oynayacağız. Brock'la oynama şansım var. Savaş kutusu açalım. Sprout'la oynama şansım var. Büyük kutuyu açalım. 100. Pam'la oynama şansım var. Benim mega kutu açacağım zaman taktiğim. 1 2 3, hadi bakalım. 6 yazdı, ne geliyor? Arkadaşlar bendeki bu şans nedir? Arkadaşlar harbi bendeki bu şans nedir? Bana 3, 4, 5 gün önce Edgar çıktı. 2 gün sonra Byron çıktı. Şimdi de Genie çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Şeyde oynayacağım. Kafatası deresinde oynayacağım tek. Ben birkaç maç atıp geleyim arkadaşlar. Sonra tekrar size gösteririm. Arkadaşlar 3 maç attım. Belki sizde 2-3 maç atarım. Uzun sürecek olursa maçlar bazı yerleri şey yapabilirim, durdurabilirim. 5 dakika çekme süresi var çünkü cihazın. Şimdi bir maçımıza girelim. Arkadaşlar. Çok bir 10 like falan atarsanız devamı gelebilir. Arkadaşlar. 10 like çok bir şey değil. Evet arkadaşlar şu an burada çatışma olacak. Durduruyorum, bayağı uzun sürer. Evet, durduracağım, durduramıyorum. Durduracağım, durduramıyorum. Ya. Ne oldu ya? Siz bir salın beni ya. Sal. Sal ya bir beni. Durdurayım artık. Evet arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Nerede ya? O böyle saklananları ben hiç sevmiyorum ya. Oha ya, yapma. Yapma yok. Yapma. Yapma yapma yapma. Yapma.
Yapma, hayır yapma işte ya. Ben yine bir 3 kişi kala falan şey yaparım arkadaşlar. Bay bay. Özür dilerim arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldı kaçmayı unuttum. Bir 7 kişi kalınca kadar falan izletirim ama çekme sürem azalıyor. Ben bu hesaplaşmada size izleteceğim arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar dördüncü öldüm. Özür dilerim izletemediğim için. Hadi bir maça daha girelim. Sonra videoyu belki kapatırım. Belki Free Fire oynarken de video gelebilir. Bilmiyorum. Şimdi bir maça daha gireceğim. İki kişi kaldık arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Gelmezsen gel, şimdi gelebilirsin. Ya alamayacağım of ya. Bir maça daha girelim mi arkadaşlar? Hadi girelim. Üç kişi kalınca yine kayıtı başlatacağım. Bye bye. Kaybettim arkadaşlar. Ben yine de bir maça gireceğim. Pes etmek yok. Ya arkadaşlar hep kaybediyorum galiba, videoyu kapatacağım. Bir maça daha gireceğim. Söz veriyorum bu sefer açacağım. Evet arkadaşlar 3 kişi kaldı. Ben bunu söylemek için açtım. Ya hadi hadi çabuk ol. Ya arkadaşlar durmam lazım videoyu. Üf ya. Evet arkadaşlar 44 canlı az önce sıyrıldım. Çok pis herkes bana daldı. Ama ben şu an Ardel'i alacağım. Gel sen. Gel gel gel. Aldı. Az önce iki kişi bana daldı. Yeah.